Merhaba arkadaşlar, ben EMIE. Uzun zamandan sonra geri döndüm ve bugün sizlere bir PUBG Mobile videosu sunacağım. Ama 2 saniyenizi verebilirseniz çok minnettar olurum. Merak etmeyin arkadaşlar, kraliyet sofrasında değiliz yani bütün video böyle yapar mısınız eder misiniz falan da geçmeyecek. Her neyse biz şimdi oyunumuza girişimizi yapalım. Bu arada PUBG Mobile harbiden seviyorum. Evet, karizma geldi. Evet arkadaşlar, şimdi size bir hesabımı göstereyim. Arkadaşlar şimdi hesabın şöyle başarımlar, böyle bayağı başarım falan var. Yani şöyle hızlıca göstermem gerekirse bayağı bir başarım var. Hani üstün başarı falan açık. Ünvanlara geldim. Üstün başarı var, as var, harabe kaşifi var falan. Yani arkadaşlar ben öyle çok fazla rank kasmayı seven bir insan değilim yani, o yüzden en fazla rütbem az. Onun haricinde bakın bir tane destans setimiz var. Kasklarda kasklarımız bu. Şapkalarımızda iki tane destansımız var. Şu ikisi. Ve evet arkadaşlar bakalım sizin için bu sefer ben bununla oynayacağım. Ardından şimdi maskelerimizde de burada epik falan var. Gözlüklerimizin de çoğu epik. Yani böyle. Onun için silah skinlerimiz var burada. M16 4'tür, M416'dır, Groza'dır. Tabi yani benim şu an size gösterdiğim şeylerden çoğunu yüklememişim ama yani zaten ben de PUBG Mobile'i sildim yükledim o yüzden. SKS Mini, o bu falan bunların hepsi var. Ardından DBS'i alıyorum ben elime. Çünkü DBS'i gerçekten de severim. Evet şimdi bir tane maç girelim arkadaşlar ya. Şöyle güzelinden bir maç girelim. Bu arada arkadaşlar cihazım 45 FPS. Oyuna girelim göstereceğim. Şu anda kayıt almama rağmen böyle bir performans. Gel bakayım babacığına yok. Hay seni ya. Eşeğe bak eşeğe. Nereye gidiyorsun? Allah'ım ya.
Osman'ım nereye gidersin? Hadi bakalım. Gel şimdi nereden sıkıyor bu bana? Ya senin benim base'imde olan bir zaafım var ama çözemedim arkadaş ya. Ya tüh ya, görüş açıma düşmedi. Ya çok güzel bakıyorsun ama işte güzelim olmuyor ki öyle her zaman da. Gel bakayım. Ha! Aa dur. Arkadaşlar aksilikler oluyor. Her neyse tamam. Şimdi arkadaşlar Osman'ımızın bir gittiği yere sormak için hemen koşarak yanına gideceğim ama bir baksın. Çok güzel bakıyor da işte şartlar izin vermiyor bazen. Gel bakayım bu bir. Aferin vallahi, ne diyeyim. Evet arkadaşlar. Şu anda adamın üstüne gidiyorum. Ya bak nereye gidiyorsun Osman'ım ya? Osman'ım nereye gidersin? Dur ya, ben bunu bu şekilde vuramam. Sağlam bir yere çıkmam lazım ha. Heh. Arkadaşlar bakın böyle insanlar hoşuma gidiyor ya. Arkadaşlar bu arada ben bunu nasıl vuramadım?
Şöyle bir tane vurdum. Ve arkadaşlar vurduğum gibi de gideyim. Bu arada maç sonunda nasıl bu kadar güzel FPS aldığım falan. Hepsini ama hepsini göstereceğim. <clears throat> Güzelinden bir HS. Beraberliği yakaladık şu anda. Evet, 2 HS2 arkadaşlar. Bu HS'de arkadaşlar ne diyelim ya, işte nazar değdi. Ama ben seni illa yakalarım. Gel gel buraya, gel gel tavus kuşu. Gel bakayım, gel gel. Tavus kuşu gel. Tavus kuşu. Gel bakayım. La. <laughs> Allah'ım ya. Bazen şaşırtıyorlar. Şu anki gibi. Arkadan zıplayacak. Evet arkadaşlar, şu anda 8-7. Arkadaşlar ben bunda da sayı vermemeye çalışacağım. Ama işte her zaman istediklerimiz olmuyor arkadaşlar. Hayatta. Gel gel gel. Gel gel buraya. Sen gel gel. Fok balığı. Şöyle vurdum. Arkadaşlar şu an karşımdaki adam o kadar da iyi oynayamıyor. Ama şöyle ayak seslerini güzel güzel vereyim ben buna ayak sesini. Nereye? Nereye gidiyorsun? Gel burada. Vurdum.
Tüh ya. Hadi. Dur ya. Bir göz atacağım. Atamadım, yok. Ama arkadaşlar olsun. Bu maçımız size gelsin. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten sizin attığınız bir like veya bir abone bile bana verdiği desteği hiçbir şekilde inanamazsınız. Her neyse, şimdi abone ve like istemeyi bırakalım. Arkadaşlar ayarlarım görmüş olduğunuz gibi aşırı yüksek. Yani 45 FPS oluyor. Ve arkadaşlar şimdi ise size uygulamamı göstereceğim. Arkadaşlar uygulamamız bu. Şimdi yani bu uygulamada reklam geliyor ama arkadaşlar şimdi şöyle. Zaten gördünüz, az önce ayarlarımı gösterdim fakat FPS'imi de gördünüz. Şimdi arkadaşlar bakın bu uygulamanın olayı şu. Girdiğiniz anda size şöyle 3 tane seçenek sunuyor. 90 FPS aç, 60 FPS aç ve iPad ile 90 FPS aç. Arkadaşlar eğer şimdi sizin tabletiniz iPad ise ya da oynadığınız cihaz bir Apple ürünü ise iPad'e basarsınız. Ama eğer Apple ürünü değilse diğer 90 FPS mi istiyorsunuz, 60 FPS mi? 90 FPS istiyorsanız 90'a, 60 FPS istiyorsanız 60'a. Örneğin mesela ben şu anda buna basamıyorum ama uygulamayı yüklediğiniz zaman sadece bir tanesini seçeceksiniz arkadaşlar. Yoksa ikinciye bakın şu an seçemiyoruz. Ben başta bakın 90 FPS seçtim, böyle geliyor. Arkadaşlar buna bastığınız zaman sizde tabii ki size böyle bir ayarlar dosyasını atar. Orada hiçbir yere basmayacaksınız. Direkt altta bir tane mavi tuş var. Bu klasörü kullan diye. Ona basacaksınız. O zaten direkt PUBG Mobile'in direkt kendi klasörü, ona basacaksınız. Ardından arkadaşlar geliyor. 90 FPS bakın burada aç dediğiniz zaman cihazınız isterse 30 FPS 30 FPS olsun yani. Örneğin mesela benimki 45 FPS. Bakın size şu an benimki gibi güzel bir FPS sunabiliyor. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi bir iPad'de oynuyormuşumcasına bana böyle güzelimden bir FPS verebiliyor. Ve arkadaşlar bir kere ben bu arada grafik ayarlarımı falan da göstereyim. Grafik ayarlarım bu. Hassasiyet ayarlarım da bakın böyle. Almak isterseniz yine gelip size şuradan şöyle Ha, bakın şöyle vereyim. Tabi ben 17 parmak oynuyorum. Burada maksimum 4 de. Evet arkadaşlar, bakın buradan bu şekilde veriyorum hassasiyetlerimi. Bunlar hassasiyetlerim. Bu da benim tuş düzenim. Yani daha doğrusu bu da benim kontrollerim. Eğer bunu da alıp <clears throat> kullanmak isterseniz bunu da bu şekilde vereyim. Veremedik ama bir saniye. Paylaşmam lazım. Bulut yönteminden paylaşacağız. Her neyse tamam. Arkadaşlar kontrolleri paylaşamıyor olabilirim ama gene de size bakın. Şöyle göstereyim yani. Eğer şeyim isterseniz böyle kendinize has yapabilirsiniz. Bu ne? Bu tuşu da yeni gördüm her neyse. Bakın hassasiyetlerim bunlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hassasiyetleri isterseniz kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın.